Çok değerli basın mensupları, bugünkü basın toplantımızın konusu Kıbrıs'ın güvenliği, Türkiye'nin güvenliği demektir. Konu başlığını taşıyor. Basın açıklamamıza başlamadan önce bugün bilindiği üzere yirmi Kasım Çocuk Hakları Günü olarak kutlanmaktadır. Çocuk Hakları Günü Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun yirmi Kasım bin dokuz yüz elli dokuz tarihinde Çocuk Hakları Bildirgesi ve yirmi Kasım bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde de çocuk haklarına dair sözleşmenin kabul edildiği tarihtir. Ve bin dokuz yüz doksan yirmi Kasım'ından itibaren her yıl çocuk hakları bütün dünyada kutlanmaktadır. Fakat ne yazık ki Gazze'de son üç hafta içerisinde öldürülen çocuk sayısı dünyada son dört yılda çatışmalarda öldürülen çocuk sayısının üzerinde yer alması son derece düşündürücüdür. Burada ne için, ne amaçla bugünün dünyada kutlandığını artık sorgulama zamanının gelip geçtiğini ifade etmek istiyoruz. Bu çocuk haklarının kimin için geçerli olduğunu da çok iyi ortaya koymak gerekiyor. Söz konusu Müslüman çocukları olunca dün Bosna Hersek'te, Kosova'da, Irak'ta, Suriye'de, Libya'da ve çeşitli İslam coğrafyasında söz konusu çocuklar öldürülürken sessiz kalan dünya kamuoyu ne yazık ki kendileri için benzer çocuk katliamı olduğu zaman dünyayı ayağa kaldırmaktan geri kalmamaktadırlar. Bu da çok düşündürücüdür ve buna göre artık Müslüman yöneticilerin de şapkalarını önlerine koyup işbirliği halinde oldukları dünyadaki bu tip rejimlerle bundan böyle nasıl bir tavır alacakları da artık merak konusu olsa gerek.
Değerli basın mensupları, bilindiği üzere Amerika Birleşik Devletleri'nin kuruluş felsefesi göç ve yerli nüfusun, yani Kızılderili nüfusunun saf dışı bırakılması temeli üzerine olup, Siyonist İsrail'de benzer yolu izlemek suretiyle örgütlenerek hoşgörüsüz ve dar kalıplı kabile anlayışlı zihniyet ile yerli Filistin halkı üzerinde baskı ve tahakküm kurmak suretiyle büyük ölçüde kendi devletini oluşturma amacına ulaşmış oldu. Mayıs bin dokuz yüz kırk sekizde İsrail'in Yahudi nüfusu dünyadaki Yahudi nüfusunun ancak yüzde altısını oluşturuyordu. Bugün ise bu oran yüzde kırk altıya ulaşmıştır. İsrail dünyadaki en büyük Yahudi nüfusuna sahip olup bu oran her yıl sü- sürekli olarak artmaktadır. Bu kadar küçük bir coğrafyada hızla büyüyen bir nüfusun karşı karşıya olduğu zorluklar ortadadır. İşgalci İsrail özellikle bin dokuz yüz altmış yedi savaşından sonra geniş çaplı kuşatma hareketi uygulayarak Filistin kontrolündeki bölgeleri işgal etmek suretiyle yasa dışı yerleşim yerleri ve ayrım duvarı, yani utanç duvarı ile Filistinleri birbirlerinden kopararak, ayırarak aralarında bondustanlar oluşturarak, bondustanlar biliyorsunuz Güney Afrika Cumhuriyeti'nde geçmişte uygulanan metotlar idi. Burada olası bir Filistin devletinin mevcudiyetini de fiilen bu şekilde izole etmiş oldular. Şu anda iki devletli çözümden bahsedenlerin özellikle Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden başta olmak üzere öncelikli olarak Filistin bölgelerinde oluşturdukları yasal olmayan yerleşim alanlarının yıkılması konusunda adım atmaları gerekmektedir. A B yönetimi bir yandan iki devletli çözüm önerisini dillendirirken, iki devletli çözüm önündeki en büyük engeli oluşturan yasa dışı yerleşim için finans kaynaklarını harekete geçirmesi akla ziyan bir uygulamadır. İşgal altındaki Filistin'de bütün bu gelişmeler yaşanırken Hasidizmin bir kolu olan Chabad Lubavitch hareketi mensuplarının Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yönelik yerleşim planlarının yakından takip edilmesi, Gazze'deki son gelişmelerden de büyük dersler çıkararak geç kalmadan önleyici tedbirlerin alınması artık kaçınılmazdır.
Son yıllarda Cabat mensuplarının Haredi ve Ortodoks nüfus için özellikle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Karpaz Gate Marina civarında Girne'nin Tatlısu ve Esentepe sahilleri gibi mümbit arazilerde hızla toplu konutlar yaparak yerleşim alanları oluşturmaları yeni bir Filistin dramının Kıbrıs'ta yaşanmasına yol açacağı muhakkaktır. Özellikle Cabat, Lubavitch yöneticilerinin asıl hedefimiz Kıbrıs'taki her Yahudi için Yahudi yaşam kalitesini iyileştirmektir. Buna ilaveten Yahudiliğin sunduğu ahlaki değerler ve zengin gelenek ve göreneklerden hiçbir Yahudinin mahrum bırakılmaması gerekmektedir şeklindeki ifadeleri Kıbrıs'ta Haham Hillel Azimov yönetimindeki Cabat örgütü tarafından gettolaşma yolunda şimdiden alınmaya çalışılan tedbirlerin bir göstergesi niteliğindedir. Türkiye'nin güvenliği Kıbrıs'sız, Kıbrıs'ın güvenliği Türkiye'siz olamayacağı gibi Kıbrıs'sız bir Türkiye, Türkiye'siz bir Kıbrıs'ın da söz konusu olamayacağı muhakkaktır. Sonuç olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yöneticilerinin geç olmadan bir an önce Cabat örgütü tarafından perde gerisinden yönetilmekte olan Kıbrıs'taki sinsi yerleşim planlarıyla ilgili tehlikeli gidişata dur diyecek önlemleri almaları kaçınılmazdır. Değerli basın mensupları, bilindiği üzere Siyonist İsrail ve özellikle bu örgüt mensupları Kıbrıs'ta müze oluşturmak, kütüphane oluşturmak ve Kıbrıs'ın Yahudi kültürüyle ilgili aidiyetini daha somutlaştırmak amacıyla ve oradaki mevcut Türkler başta olmak üzere bütün etnisiteleri etkilemek amacıyla geniş çaplı çalışmalar yürütmekte oldukları bilinen bir gerçektir. Ve özellikle burayı Yahudi göçünü teşvik ederek bin dokuz yüz kırk sekiz öncesi Filistin'de yaşananların bir benzerini şu anda orada görmek mümkündür. Ee, Yahudiler zaten yıllardan beri Kıbrıs'ın kendileri için vaat edilmiş bir toprak olduğunu, aynen Filistin'deki işgal toprakları gibi buranın da kendileri için vaat edilmiş toprak olduğunu ve çok önem arz ettiğini ve Eretz İsrail, yani Büyük İsrail çerçevesi içerisinde değerlendirilmesi gerektiğini her açıklamalarında vurgulaya gelmektedirler. Buna karşı da ne yazık ki şimdiye kadar gerekli tedbirlerin alınmadığını görüyoruz. Özellikle Dipkarpaz, Karpaz bölgesinde marinanın kuruluşundan sonra o bölgede geniş arazilerin dolaylı yollarla bazı şirket ve avukatlar vasıtasıyla satın alınması ve bu örgütü destekleyen kesimler tarafından buralara toplu konutlar yapılması ve buralara Yahudi mültecilerin yerleştirilmeye başlanması çok büyük önem arz etmektedir. Burası sadece Kıbrıs açısından değil, Türkiye'nin güvenliği açısından da çok çok önem ifade etmektedir. Ve bu konuda yetkilileri özellikle uyarmak istiyoruz. Bir an önce Kıbrıs'ın Gazze, Batı Şeria ve Doğu Kudüs konumuna düşmemesi için şimdiden erkenden gerekli önlemlerin alınmasında fayda görüyoruz. Çok